Şimdi yanımızda teknoloji sektörünün tanınan ismi Hakkı Alkan var. Abi öncelikle hoş geldin. Seni bu zamana kadar teknoloji sektöründen biliyoruz ama son zamanlarda girişimcilik ekosisteminde de adımların bulunuyor. Seni bu ekosisteme çeken ne oldu?
Çok teşekkür ederim davet için. Ya aslında ben hayalimi gerçekleştirdim mi? Türkiye'nin en çok izlenen teknoloji yayını olarak ben hayalimi gerçekleştirdim. Ama mesela bir cumartesi günü burada yağmurlu bir hava var. Bizi buraya getiren ne? Hemen onu söyleyeyim. Şimdi ülkemizin geleceği girişimcilikte. Ayda 50 milyon video izlenen bir teknoloji medyasının kurucusu olarak aslında biz biraz da diyetimizi ülkemiz için ödememiz lazım. Ne yapmamız lazım? Girişimcilere destek olmalıyız. Ülkemizi bir adım öteye taşıyacak olan girişimci arkadaşlarımıza destek olabilmek için de bir medya ortamı kurmuştuk. Techinsight.com. Sonra StartupTeknoloji baktığın zaman biz rakip şirket gibi duruyoruz. Ama İsa'nın, sizin inanılmaz bir vizyonunuz var. Rekaberlik kelimesi, yani rekabet ve birliktelik kelimesinin birleşiminden oluşan rekaberlik kelimesi tam olarak işte bu ortam için var. Biz dedik ki İsa, muhteşem işler yapıyorsun. Girişimcilere destek oluyorsun. Biz de girişimcilere destek olmak için birçok adım attık. Bunu birlikte hareket ederek daha da güçlü hale getirelim. O nedenle ben buradayım. Ben şahsi hesaplarım, sonrasında kurmuş olduğum şirketler, işte burada Co-Founder Akademi'yi görüyoruz. O da yine kurmuş olduğumuz şirketlerden bir tanesi. Buranın da destekçilerinden. Biz böyle ortamlara destek olmaktan dolayı gurur duyuyoruz. Çünkü yapılan işlerle gurur duyuyoruz. Ülkemizde çok iyi startuplar var. Çok iyi fikirler var. Bu fikirleri gerçekleştirebilmek için onlara sunulan ortam, mesela Cube Incubation içerisindeyiz biz. Böyle bir ortam var. Sizin gibi bir platform var. Biz de elimizde ne varsa ortaya dökeceğiz ve beraber kullanacağız. Onun için ben buradayım. Girişimci arkadaşlarımın yanındayım.
Teşekkür ederiz abi. 9. düzenlediğimiz etkinliğimizde bu sefer adresimiz Teknopark İstanbul içerisinde bulunan Cube Incubation. Bu sizin için neler ifade ediyor? Ortamı nasıl buldunuz? Bu ortam hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ben buraya daha önce geldim. Hatta biraz önce oturduğum yerde işte Savunma Sanayi Başkanımızla birlikte bir video çekmiştik. Ya burası çok enteresan bir yer. Burası ülkemiz için çok değerli bir yer. Neden? Çünkü burada derin teknoloji geliştiriliyor. Derin teknoloji derken neyden bahsediyoruz? Yani günlük hayatta kullandığımız işte teknolojiler oluyor ama ülkeyi bir adım öteye götürecek olan, stratejik değere sahip olan teknolojiler için de bir ortam oluşturulması lazımdı. Burada inanılmaz bir platform var. Yani burayı kuran, hayal eden, hayalini gerçekleştiren herkese yani binlerce kez Allah razı olsun. Çünkü Buradan çıkan ürünler sadece ülkemizin değil bölgemizin gelişmesi için de çok kıymetli. O nedenle burada bu etkinliği yapmak yani başta mantıklı değil gibi geliyor. Tamam mı? Mesela diyorsunuz ki ya ben 4. Levent'teyim, Maslak'tayım. Maslak'tan buraya işte yaklaşık bir saat yolculuk var. Hava yağmurlu, bir cumartesi sabahı, çocuklar bekliyor, hadi baba bir şeyler yapalım, hafta içinde bir şey yapamadık. Ben onlara diyorum ki ya bana müsaade, ben gideceğim buraya geleceğim. Gelmemizin sebebi buranın kıymeti. O nedenle Teknopark İstanbul yönetimine de ben sonsuz teşekkürler ediyorum. Onların paydaşları da çok kıymetli. Çok güzel bir videoları var. Onları da izlemiş olduk, sağ olsunlar.
İyi ki geldin abi. Son olarak senin bir hayalin var. SDN Summit. 27-28 Nisan'da Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek. Buradan bizim takipçilerimize, senin takipçilerine ne söylemek istersin?
Vallahi gerçekten size çok teşekkür ederim. Yani içten teşekkür ederim sana, ekip arkadaşlarına. Neden? Şimdi ben 2005 yılından beri fuarları takip ediyorum dünyada. Yani gidiyorum işte CES'e gidiyoruz, Consumer Electronics Show, Mobil Dünya Kongresi'ne gidiyoruz. Ben oradan video çekiyorum, gönderiyorum. Sonra aşağıya yazıyorlar. Abi ya ben seni kıskandım. Niye diyorum? Abi diyor gittin orada cihazları birebir denedin. Deneyim alanına ulaştın. Yani keşke Türkiye'de de olsa da biz de gidebilsek. Böyle bir hayal vardı. Ya dedim ki bu yıl bunu gerçekleştireceğiz. 27-28 Nisan'da Haliç Kongre Merkezi'nde ücretsiz bir şekilde katılabileceğiniz hafta sonunda gelip muhteşem ürünleri, teknolojik ürünleri görebileceğiniz inanılmaz sürprizler var bu arada. Gerçekten şimdiden kayıt olsanız çok iyi olur. Bir etkinliğimiz var ve o etkinliğin destekçileri arasında kim var? StartupTeknoloji var. Vizyoner insanlar. Allah onlardan da razı olsun. İnşallah hepinizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz abi. İyi ki geldin. Kendine çok iyi bak.
Abicim çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.